Cümlete selamünaleyküm gençler, ben kadmezeewie. Bugün sizlerle arkadaşlar Titanyum Survival'la sıfırdan bir başlangıç yapıyoruz.
Oha, kadmezeewie.
Gördüğünüz gibi gençler. Sadece slash chest'im son seviye gençler. Eskiden yaptığım gibi. Şimdi parayı da sıfırlıyoruz. Dragon, Dragon. Burada hiç kimseye para atmadım ki bileyim oğlum. bir üç sekiz iki dokuz beş. Bütün parayı da sıfırladık gençler. sıfır virgül beş var da görünmüyor şu an. Bütün para da gitti ve sıfırdan bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan başlangıcı da Astra'da yapıyorum. Şu an gerçekçi hareket modu açık olduğu için gençler çok tatlı bir şey. Ee, şuna bakınsana ne güzel koşuyor. Tamam. Ee, Astra'da biraz sıra çok. Diğerlerine de baksak aslında diğerlerinden başlasak ki ya. Evet şimdi gençler sıfırdan sıfırdan başlangıç videosundaki olay şu.
Abi çok sıra var.
Nerede oynarsak oynayalım hepsinde takılacağız gençler. Para kasacağız filan. S- e, setom alacağımızda tekini seçeceğiz. O yüzden illa ki Astra diye bir şey yok. Arkadaşlar yakamızda giriyoruz şu an. Yakamızda zaten bizim bu eski yeri biliyorsunuz. Aa, Dragon gel gel. Şimdi bu eski yerle alakalı hiçbir şeyim olmaması için arkadaşlar Berkay'a T P atacağız. X, X Berkay. Berkay illaki çok farklı bir yerdedir gençler. Konumunu paylaşayım sizle, buyurun. yirmi beş bine yirmi dokuz bin gençler. Hazır farm. Pistonları falan hiçbirini almadık gençler. Üşengeçlikten piston falan almadık yani. Gelin kurulun abi buraya. on sekiz claim'lik alan var burada. He, şimdi Berkay'ın burada gençler ben şeyi açamayacağım. Ee, neydi onun ismi? Hangi biyomda olduğumuzu göstertemeyeceğim. Koordinat belli olur diye. Siz şey ama bir şey diyeceğim de koordinat kodları önemli mi şu an? Yakama, nerede başlayacağımız belli değil, doğru mu?
Daha yerleşmedik ki.
He, claim şu an hangi o zaman bir dakika şunu yapacağız. Şuradan mod yönetimi koordinatlar.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Heh.
Mod yönetiminde şey var. Ee, o hareketli modlar da herkes için var. Mesela ben şu an Berkay'ı görüyorum. Çok güzel yürüyor.
Slash mod yönetimi e, gerçekçi hareketler sadece kendin F P S düşürür.
Ayarlar var.
Sa ha tamam, herkes için tamam. Kaydet.
Zaten kendimizi görüyoruz.
Tamam, herkes için gençler.
Dur ben de yapacağım.
Abi gerçi ama o kadar odun kırarken o kadar gerçekçi görünmüyormuş.
Aha.
Ben onu söyleyeyim size.
Bence de.
Oha çok güzel lan.
Arkadaşlar şu an bir Hepi... Oha çok tatlısınız lan. Hepimiz aynı anda. Hemen şurada şeker kamışlarına çökmek gerekiyor. Çünkü fakir kuru fakırım şu an.
Arkadaşlar Berkaygil'i yanımda almamın sebebi madene girdiğimizde onlar kendileri de kasılacak. Ama elmas falan bulursam şu an hiçbir şekilde elmas itemları bir şey yapamayacağım için onlardan yardım isteyeceğim. Şimdi hemen bir çalışma masamı yaptım. Buraya koyuyorum. elli üç otuz biri giriyorum. Ardından bir adet taş kazma yapıp şu sağ olsun arkadaşlarımızın koymuş olduğu taşları alalım. Ahmet'e mikrofon bağışı yapın arkadaşlar lütfen. <laughs>
Ahmet'e.
Ben şaka yaptım, aç mikrofonunu. <laughs> Kötü gelirse gelsin oğlum, ne olacak? Ee, arkadaşlar şimdi küreye gerek yok. Bir kılıç, bir balta, bir tane de kazmalık eşya yapıyorum. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Şu kazmamız, şu baltamız, şu da kılıcımız arkadaşlar. Ardından şunu alacağım. bir, iki, üç diye dizdim. Bunları şöyle üst tarafa attım. Etrafta biraz bir gezinelim. Extreme Hills'teyiz. Plains'e geçtik. Extreme Hills'te miydik? Bir dakika. Az önce Extreme Hills'te miydik lan? Extreme Hills'te gençler biliyorsunuz Zümrüt'te çıktığı için.
Büyük ihtimal dağların ora.
O dağın orası Extreme Hills miydi lan? Hiç dikkat etmedim ha.
Büyük ihtimal.
Orada girerim ben madene uzak ya. Bakayım. Plains, Plains. Şuraya çıktığımda aynen Extreme Hills'miş gençler burası.
Ekstremist aynı.
Nice lan, iyi şanslıyız ha. Nice. Şimdi gençler madene göçürme zamanı. Yemeği sizden af buyuraraktan arkadaşlar bizim arkadaşlardan almak istiyorum. Neredesiniz siz?
Aynı yerdeyiz abi. Başlangıçtayız.
Dağın aşağısındayız.
Ha, ben birinizi gördüm. Dragon T V. Allah'ım şu yürüyüşlere bak ya. Berkay çok yalnız gidiyor. <laughs> Şunlara bak, tiplere. Ama biraz laglı yani ee, görünüşü.
Abi o şeyden dolayı. F P S'ten dolayı o bir anda giriyor böyle lag.
Ee, o yüzden dolayı ben onu kapatacağım abi şu an. Tercih...
Ama çok güzel oluyor.
Aynen ama şu an herkesi gördüğümde çok F P S giriyor. Ben buradan giriş yapıyorum abi. Burada ufak bir maden var gibi. Yokmuş lan bir şey. Boşuna giriş yaptım. Tamam, çıkıyorum şimdi. Çok hızlı bir madene giriş çıkış oldu. Şuradan girelim abi. Ve açıklık bulup girmek istiyorum abi. Anlaşılan açıklık bulamayacağım. Olmadı dağın altına inip. Aa, Extremist Plus. Tamam. Buradan ben biraz bir kömür kasılayım abi. İyi ki bir kömür kasılayım dedim lan. Kömürüme göz diktin. Aa, yok olmaz. Olmaz o. Bak ne diyoruz? Sıfırdan kasılıyoruz.
Şimdi şuradan hafif aşağı ineceğim arkadaşlar. Aşağıdan madene girmeye başlayalım, yoksa olmaz. Sıfırdan titanyum. İlk demir eşyalarımızı falan bir yapalım. Biraz daha aşağı iniyorum. River şu sağ tarafa doğru kazacağım arkadaşlar. Extremist Plus'lar vardı bu tarafta. Şimdi şuradan hemen madene girmeye başlayalım. Pekim ne pek? Ben de bilmiyorum. Bakalım bir. Ayarlar, kaynak paketleri. Neydi lan bunun ismi? Top dört ve şey yazıyor. O pek işte ismi aklıma gelmedi. Nalis Full Edit, Fatih Full Edit'te kullanabilirsiniz gençler. Onun da güzel şeyleri var. Artı bildiğim kadarıyla parlaklık sonunda falan fazla karanlık olmayacak içerisi. Kömürlerimizi bulduk ve paramız gelmeye başlıyor gençler madenlerden. Gördüğünüz gibi her kömürden bir buçuk lira falan geliyor. Slash görev diyorum abi. Görevlerde ne var? Almışım bir şeyler. beş adet lav kovası getir almışım. Kapat. yirmi adet zümrüt cevheri getir. O daha kötüymüş lan. yüz elli adet herhangi bir odun getir. Bunu yapabiliriz. Somon balığı getir. Bunu da yapabiliriz. Prizmarin kristali getir. Bunu da yapabiliriz. Ama zümrüt cevherini yapamayız. Arkadaşlar şunları kıralım. yirmi bir, şöyle yirmi iki, şöyle yirmi üç. Madende gerçekten güzel para kasılabilir gençler. Çünkü şu an aşağı indiğimizde, bu arada ezanı şerif okunuyor arkadaşlar. Sesi geliyorsa da özür dilerim ama ezan olduğu için <laughs> özür dilemem. Ne özür dileyim ki, tövbe estağfurullah. Hemen şunları da kırdık. Ben biraz madenin altına doğru ineyim. Ezan da bitmiş olur arkadaşlar.
Redstone'lardan. Ee, video arasında biraz oynarım gençler. Level kasarım. Slash ah diyeyim. Para da kastık. Yok lan burada slash ihale etmem. <laughs> İhale değil mi oğlum? Ha, çok hızlı komut girdiğim içinmiş. Kutumda bir şeyim yok gençler gördüğünüz gibi. Burada verimlilik beş kazmalar. on K'ya falan satılıyor işte gençler. Bir claim almadan önce bir kazma yaparız olmadı. Berkay şu an benim burada kasılıyor gençler. Ahmet de bir yerde bir şeyler bulmuş. O da orada kasılıyor. Buradan hemen redstone'ları topladık abi. Güzel bir yüz iki liramızı yaptık. Şimdi şuradan kömürlerimizi toplayalım. Kömürleri de aldık mı yüz on K paramız oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar kim o? Berkay'mış lan. Tamam. on, on yani şu an bu onuncu kattaki bütün diamondları sömürmüş gibi bir şey bu adam. Yani bizim bu onuncu katmanda hiçbir şey beklemememiz gerekiyor. O yüzden dolayı şu şekilde şuraya devam, bir dakikayı. Şuradan inmeye devam edeyim. Dördüncü katmana ineceğim abi. Dördüncü katmanda bildiğiniz üzere yine diamond çıkma ihtimali oluyor. on bir ve altında çıkıyor zaten. Hemen şuradan ve redstone bulduk bir tane. Şu an redstone, lapis bütün madenler benim için değerli. Çünkü her türlü para veriyor ve ben fakirim şu an. yüz yirmi iki lira param var gençler sadece. Dördüncü katman gençler Bedwars'ın başlangıç noktası oluyor genelde. Bedwars ne lan? Bedrock'ın. Ben yanlış söylüyorum, siz de beni hiç uyarmıyorsunuz ha.
Abi şu Bedrock bula bula sinir oldum ya.
Bir, bir tık üstünde beşten kazabilirsiniz gençler burada.
Berkay, T P'yi kabul eder misin artık?
Bana geldi mi?
İki saattir bekliyorum da.
Arkadaşlar şimdi şuradaki kömürleri de alalım. Hop, oraya çıkamadım. Güzel bir kömür geliri falan. yüz kırk iki K, yüz kırk dört K falan oluyor. Biz bu madende biraz kasalalım. Siz de hızlandır. Siz de hızlandıralım biraz.
Arkadaşlar devam edelim. Şu kazmada kırılmak üzere. Hop. Ahmet gelsene abi. Gel kankam. Şu ileride demirler kaldı. Demirleri alsana. Şunları da sana atayım kanka. Demir cevherlerini. Demirleri de al. Çünkü şu şeker kamışları da al. Tamam. Slash sat. Hepsi diyorum abi. Önce elinde bir eşya alma. Ha, şu şunun hepsini mesela satarım gençler. seksen sekiz kinas şeyden ee, redstone geldi. yetmiş yedi kinas da kömürden geldi arkadaşlar. Ve beş yüz kaç paramız oldu? otuz dört liramız oldu. E, demiri atmamın sebebi arkadaşlar otomatikmen sat dediğimde belki satar falan diye demiri Ahmet'e attım. Biraz güzel kasılma oldu gençler. Ne tarafa düz gidiyor lan? Hiç mi yol düz gitmiyor? <laughs> O zaman gençler bir videonun sonuna gelmiş olalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.